Bir şarap daha açmalıyım öfkem ayılmadan. Sövmeliyim sevdam küfrümü dilaltı yapmadan. Gitmeliyim eşiğini daha fazla aşındırmadan. Ne diye zincirledin ki beni kapına, koymayacaksan önüme iki lokma sevda? Ne diye? Ne diye zincirledin ki beni kapına? Gitmeyeceğimi biliyordun, iplerimi koparsan da. Ondan rahat uyuyordun, hırıltılarımı duymasan da. Bir pencere fesleğeni gibi büyüyorum arsızlığımla. Bakma buram buram koktuğuma, köklerim hala dışarıda. Az biraz ilgilenseydin, kurutmasaydın mesela, leş sinekleri kurt atmayacaktı güneş kavruklarıma. Bir pencere fesleğeniydim, küstüm toprağıma. Hoş, toprağında çok umrunda ya. Ne yani, sen şimdi gittiğini mi sanıyorsun? Hele bir bak etrafına. Benden başka ne görüyorsun? Yapma. Yokluğuna ateşten bir çomak sokuyorsun. Yapma. İki dirhemlik aklımı piç ediyorsun. Puzzle mıyım ki parçalayıp parçalayıp birleştiriyorsun? Hayır, doğru yere bile koyamıyorsun. Sonra da bir şeye benzemedi diye kaldırıp atıyorsun. Yüreğim yanık kokuyorsa müsaadenle nefesim de koksun. Küfrün adabı mı olurmuş? Bırak, bırak dilim coşsun. Sevdama nasıl kulak tıkadıysan küfrüme de tıkayacaksın. Kokmuyorsan bahar da olsam çiçek açmayacaksın. Açmayacaksın arkadaş. Açmayacaksın. Kokmuyorsan bahar da olsam çiçek açmayacaksın. Nefesimde yanık kokacaksan açmayacaksın arkadaş. Açmayacaksın. Kokmuyorsan bahar da olsam çiçek açmayacaksın. Açmayacaksın arkadaş. Açmayacaksın. Kokmuyorsan bahar da olsam çiçek açmayacaksın. Açmayacaksın.